Yaklaşık 25 yıldır kuyumculuk işi yapmaktayız. 2000 yılında babamın başlatmış olduğu kuyumculuk mesleğini şu an bizler devam ettiriyoruz çocuklar olarak. Altın son bir yılda öteki yatırım gruplarına göre ciddi bir artış göstermiş oldu. Onun dışında da özellikle doğu bölgelerinde biliyorsunuz düğünlerde takı olarak, hediye olarak veyahut geline alınan takı grubu olarak sıkça tercih edilmekte. Yaz aylarında müşteri yoğunluğumuzun sebebi düğünler, sünnet törenleri. Onun dışında son zamanlarda yükselen fiyatlardan dolayı müşterilerin cazip yatırım aracı olmaya da başladı. Özellikle son bir yılda yaklaşık %60, %70 oranında bir artış gösterdi. Gram altın bazında konuşuyorum. Bu sadece kendi ülkemizde değil, bütün dünyada ons bazlı altının yükselişinden kaynaklanan bir talep. İster istemez insanlar da küçük birikimlerini gram altın olarak, çeyrek altın olarak, yarım altın olarak Değerlendirmek istiyorlar. Durum böyle olunca da insanlar kuyumculara akın ediyor. Fiyatların yüksek olmasına rağmen yine de müşterilerimizden talep oluşuyor tabii. Hatta bazı noktalarda özel sipariş alıp istedikleri ürünleri önceden ödemelerini yapıp sonradan teslimatlarını almayı dahi kabul ediyorlar. Buna sebep müşteriler bir an önce hani el biriktirmiş oldukları tasarruflarını hemen altına dönüştürüp yükselen fiyatlardan daha fazla etkilenmemek için bizlere başvuruyorlar. Altın her zaman öteki emtia gruplarına göre bir adım daha öne çıkıyor. Bunu söyleyebiliriz.